Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, bugün sizlere class'lardan bahsedeceğim. Onun için projemizi açıyoruz. Yeni proje oluşturun arkadaşlar. Ben üzerine devam ediyorum. Konuları daha hızlı anlatayım sizin diye. Ee, şimdi arkadaşlar, e, class'lar aslında sınıflar. Yani İngilizce class'lar şeklinde, e, global olarak da class'lar şeklinde kullanılan olaydır. E, şu şekilde tanımlanır. E, tanımladıktan sonra ufak ufak açıklamalarla konuyu öğretmeye çalışacağım. E, mesela öğrenci class'ımızı oluşturalım. E, öğrenci class'ımızda e, class'ımızın içerisinde ve e, dışarısında kullanabileceğimiz nesneleri tanımlayabildiğimiz yapılar vardır. Bunlar private ve public yapılardır. Private yapıları e, sadece class'ımızın içerisinde görebileceğimiz yapılardır. Public yapıları da e, projemizde class'ta kullandığımız nesnelere erişmemizi sağlayan yapılardır. E, şöyle, mesela bizim projemizde dışarıdan oluşturacağımız nesneleri e, ana, ana e, fonksiyonumuza çağırmaya çalıştığımız zaman da bu class'lardan instance'lar oluştururuz ve e, bu oluşturmuş olduğumuz instance'lara göre e, yapmak istediklerimizi gerçekleştiririz. E, biz de e, sizin için şu an bir tane öğrenci class'ı oluşturmaya çalıştık. Daha doğrusu başlangıcını yaptık. Sonrasında öğrenci class'ımızda olabilecek her şeyi sizinle burada paylaşmak istiyorum. Mesela bir öğrencinin e, class içerisinde kullanacağım string. Mesela ismi olur. Doğru mu? Sonra e, e, Integer bir numara C ve karakter kullanmıyoruz. Ve ne olur diyelim. Ders notu olsun. Bu da ne olabilir? Ee, bunu da integer tanımlayabiliriz. Ders notu. Bu yapıları camel case şeklinde oluşturmamız gerekmektedir. Başka da e, şu an için bir şey kullanmayalım. E, temel yapımıza geçelim. Öğrenci diye e, bu class'ımız oluştuktan sonra e, yapıcı metot uygun bir terim olabilir herhalde. Bu tarz yapılarımız olacak arkadaşlar. Bunları sonrasında kullanabilmemiz adına. E, bu metotları mesela bir tane hiç değişken almayan metot, default değeri olan bir metot oluşturalım. E, bunda ne yapalım? Mesela isim neydi bu isim? String bir ifade. Ya da e, burayı bir şimdilik es geçeyim. Diğerini anlatayım. O daha mantıklı olacak. Şimdi öğrenci dedik. Öğrenci ne alıyor? İsim, virgül. Ne alıyor? Ee, numara. Int numara virgül ne alıyor? Int e, ders notu. Bu yapıları değişken tiplemelerini camel case şeklinde yaklaşın arkadaşlar. Oluşturun. Küçük harfle başlayıp sonraki bütün kelimeleri büyük harflerle başlayıp yani devam edin şeklinde bir yapı. Burada e, arkadaşlar şuna dikkat etmeniz gerekiyor. This e, isim, bakın bu isim burada tanımlamış, private'da tanımlamış olduğunuz isimden geliyor. Hani başka yerle karıştırmayın. Mesela gelen isim. Sonra this Numara eşittir. Bu arada hani isim buradaki isim, buradaki isim bu isim. Buradan gelen isim de bu isim oluyor. Burası numara diyelim. Numara buradan geldi. Şimdi ders notunu şuradan getireceğiz. Ee, genelde yap, yapılar, isimlendirmeler bu şekilde oluşur. Biz e, buraya mesela iki M, yani üç M ya da işte numara C, numara mesela derseniz bu şekilde kullanabilirsiniz. Bakın hata düzeldi. Ama böyle genelde değil. Yazılımcılar genelde bu şekilde kullanır arkadaşlar. Ben sadece hani orayı anlamanız için öyle bir şey yaptım size. E, genel prosedür neyse de bunu aslında öğrenmeniz sizin için daha iyi olur yani. E, ilk olarak bunu oluşturdum. Ondan sonra e, birkaç tane daha oluşturayım arkadaşlar. Ondan sonra dersi bitirelim. Sonraki derste de öğrenci klasımızdan verileri nasıl çekeceğimize bakarız. Burada da e, bizim öğrencimizin aynı şekilde e, değişkendeki yerlere neler gelmesi gerektiğini ifade eden bir yapı oluşturalım. E, isim. Bir tane var bu arada. Yani bir tane olmadığı zaman bunu yapıyorsunuz. Bu e, class'ınkini almak için. Şu an bir tane var. İster böyle kullanın, ister öyle kullanın. Çok önemli değil. Bakın bir tanesini böyle kullanalım. İsim diyelim. Şuna Ali diyelim. Bakın bunu da şöyle kullanacağım. Anlamanız için yapıyorum arkadaşlar bunu. Bu da ders notu. Yani buna da yüz diyelim arkadaşlar. Yüksek not olsun. Toplam verdiğimizde. Ya da default sıfır olsun. Hiç öğrenci değer atamamış gibi ama Ali atadık. Neyse. Falan filan. Ee, bir tane de ne yapalım? Dışarıdan bir tane değer alsın. Öğrenci. Mesela şöyle düşünün. Öğrencinin sadece numarasını alıyorsunuz. O numaraya göre sorgulattığınız gibi yapıların olduğunu düşünün. Sonra onlara göre diğer değerler geliyor gibi bir şeyler şeklinde de yapabilirsiniz. O zaman onu nasıl yapalım? Şöyle yapalım. Integer numara diyelim. Mesela. Tamam, bu değişik olsun.
Biz diyelim arkadaşlar ya da isim diyelim. Çok önemli değil ama bu yapının nereden geldiğini anlamanız için az önce zaten örnek vermiştim. Buna da Mehmet diyek diyelim. <laughs> Evet. Ee, numarası numara böyle yazamayacağız. Şöyle yazacağız. Biz e, numarası. E, bu arada bunu bu, bu, e, kasıtlı bıraktım. Hani olayı anlamanız için. Orayı tekrar anlatayım dedim. Numara. Bir de ders notu yapalım arkadaşlar. Ee, şöyle olsun. Bu da yüz alsın. Gibi. Bu şekilde e, dönüş fonksiyonları diyelim. Sizin için tanımladık arkadaşlar. Bunları herhangi bir yerden şu an public yaptığımız için ulaşabileceksiniz. Onları da e, bir sonraki dersimizde dersimizde buradan anlatacağız arkadaşlar. Sonraki derste görüşmek üzere. E, şimdilik hoşça kalın. Kanalımıza abone olup e, yorumlarda e, dilediğiniz, e, yapamadığınız yerlerle ilgili ya da öğrenmek istediğiniz konularla ilgili sorular sorabilirsiniz arkadaşlar. İyi çalışmalar.